Osmangazi Belediyesi, Osmangazili Çocuklar Uludağ'da Hız, Kar ve Macera sloganıyla başlattığı projeyle Osmangazi ilçesinin 136 mahallesinde ikamet eden ve daha önce Uludağ'a gitmeyen çocuklara kayak eğitimi verildi.
İlk defa geliyorum. Sıra Meşeler'den geliyorum. Osmangazi Belediye'mizde Erkan Aydın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu şeyi yaşattığı için. İlk defa kar sevinci yaşadık.
Bugün teleferiğe bindim. Çok eğlenceliydi. Ondan sonra kayak yaptık.
Bir tane hocamız beni en tepeye kadar çıkardı. Ondan sonra böyle tur attırdı, kaydırdı.
Buraya gelip teleferiğe bindik. Ondan sonra geldiğimde çok eğlendim. Kayak kaymak çok keyifli.
Osmangazi Belediyesi, Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenleri Derneği işbirliğinde gerçekleştirilen projeyle Ocak ve Şubat ayları boyunca haftanın 4 günü Uludağ kayak turları düzenlendi. Farklı mahallelerden katılan çocuklar Uludağ teleferikle kayak pistine çıkarıldı. Burada uzman eğitmenler tarafından kayak takımları giydirilen çocuklara gönüllü olarak 2 saatlik eğitim verildi. Eğitim sonunda kayak yapmayı öğrenen çocuklar büyük bir mutluluk ve heyecanla ilk kez tek başlarına kaymanın keyfini sürdü.